Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün çok istediğiniz için aklımdaki kişi beni düşünüyor mu falı bakacağız. Sizi niyet ederek kapattım. İnşallah sorularınıza cevap bulabilirsiniz buradan. Hani size uygununu alarak bazı parçaları birleştirmeniz gerekiyor zaten. Evet canlarım benim. Ee, şimdi şöyle burada tek başına durmuş düşünen bir erkek görüyorum. Ee, bu geçmişte bazı hatalar yaptığını düşünüyor. Bu da sizle alakalı. Çok pişman olmuş bu kişi. Ve kafasını o kadar çok karıştıran kişiler var ki etraftan. Ee, bu onu çok rahatsız etmiş canlarım benim. Ee, sizle bu tekrar bir e, şeye geçmek isteyecek. Hani e, konuşmaya geçmek isteyecek. Bunu dolaylı yoldan da yapabilir, direkt de yapabilir. Çok yakın böyle konuşma çıkmış. İki tane burada kuş çıkmış çünkü. Aranızda tekrar bir samimiyet olacak mı? Orası biraz düşündürücü. Çünkü bu kişi arkasında bayağı bir sıkıntısı var. Ee, bu sorunlarıyla birlikte gelecek size. Siz de hani e, bu sorunları duyduğunuzda hani bu kişiyle bir daha düşüneceksiniz. Olur mu olmaz mı diye. Canlarım benim, şimdi e, şöyle e, sizin e, bu aklınızdaki kişi e, başka birisi var galiba. Burada başka birisiyle bir diyaloğa geçmiş ve size bunun bir kişi haberini getirecek. Size bir haberi gelecek. O yüzden bu geçmişte galiba aldatma olayı da yapmış olabilir. E, çok pişmanlıkları var bu kişinin. Ama biraz daha böyle nasıl desem e, sanki bunlar olmamış gibi gelecek size. Biraz daha böyle hani nasıl desem kendini düşünen bir tip gibi çıkmış. Evet, e, sizin hayatınız biraz karmaşık. E, böyle bu durumlardan dolayı daha da karmaşıklaşmış. E, böyle çevreden, birçok çevreden sizi daha çok etkileyen insanlar var burada. Ee, bu da sizi olumsuz etkiliyor canlarım benim. Nasıl desem aslında ki önünüzdeki kişileri bu kişiyi düşünmekten göremiyorsunuz siz. Ee, böyle o geçmişte takılı kalmışsınız ve bu kişi sizin üzerinizde gözleri var. Hani e, sürekli sizin karşınıza çıkıyor. Sürekli hani böyle bir işgüzarlık peşinde diyebilirim. Ee, sanki hani kendisi sizi unutsa bile hani sizin onu unutmanızı istemiyor gibi tavırları var bu kişinin.
Evet, e, bazı olaylar yaşanacak. Bu olaylar siz uzaklaşmak isteyeceksiniz. E, bu insanla bayağı biraz kötü durumlar olmuş çünkü. Ama çok ince bir bağla da e, bağlanmışsınız canım benim. Hani e, böyle derler ya, görünmeyen kıl kadar ince bir bağ. İkiniz de birbirinize bağlanmışsınız. E, ne kadar yollarınız ayrı olsa da aslında ince bir çizgi var hayatınızda. Onu size bağlayan. Evet, burada bir tane kurban çıkmış. Kurban hani e, belki bir adağınız vardır. Hani bu insan üzerine veya bir şey üzerine. O adak çıkmış. Hani e, adağınız oluyor yani dileğiniz oluyor. Evet. Ya isminde A harfi olan e, kişiler hani biraz daha e, barış imzalayacak. Hani özellikle isminde A harfi olan kişiler, eğer aklınızdaki hani kişi sizi düşünüyor mu diyorsanız, evet, barış imzalayacaksınız. Bir barışma gözüküyor burada. E, o kişi sizi düşünüyor. Ee, ama bu kişinin tabii ki kafası biraz karışık, sizin de öyle. Hatta burada bir tane gelinlik çıkmış ama e, böyle karşıdaki erkeğin düşüncesinde bir gelinlik var. Sanki sizinle barış imzaladıktan sonra daha sonra ciddiyete dökmek isteyecek. İsminde A harfi olan kişiler ben, e, evlilik olabilir veya ciddi bir adım atılabilir. Evet, e, yani şöyle söyleyeyim, isminde M harfi olan kişiler ise e, iki tarafı da dengede tutmaya çalışıyorlar. Bu dengede tutmaya çalışan kişiler genelde isminde M harfi olan kızlar. E, ama artık belli bir saatten sonra e, bir taraf ağır basıyor. E, bu ağır basan da sanki ailenizle problem olmuş, ailenizin istemediği birisiyle görüşüyorsunuz. Evet, aileniz daha ağır basmış canlarım benim. Hani e, bu yüzden artık o dengeyi kuramıyorsunuz. Bu size stres getirmiş. E, biraz da psikolojik olarak yorulmuşsunuz. Ama sizin bir düşmanınız da var. Hani sizin mutluluğunuzu istemeyen dışarıdan bir insan var. Buna çok dikkat edin. Ağzını açmış bir yılan gibi burada var. Bakın. Buna dikkat etmeniz lazım. Ama siz dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Denge olmayacak. Biraz da aileniz hani dedikodular duymuş. O dedikodulardan dolayı biraz daha şey yapacaklar. Evet. Şimdi dileğinizi tutun canlarım benim.
Evet, temiz bir dilek. Ee, biraz daha yavaş ilerliyor ama. Her şeyin vakti zamanı vardır tabii ki. Ee, canlarım benim, e, şimdi burada da çıkmış aynı. E, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Hatta size bir sürpriz yapmayı düşünüyor. Elinde böyle güzel bir hediyeyle gelecek size. Siz buna çok şaşıracaksınız. Hani öyle bir şaşırıyorsunuz ki nasıl desem, hani belki aklınıza hiç gelmediği anda bu kişi sizin karşınıza çıkacak ve elinde e, çiçek mi desem böyle güzel bir hediyeyle gelecek size ve sıkıntılarınızın üstüne çıkmış bu. Siz ummadığınız anda aklınızdaki kişiden böyle bir şey alacaksınız. Hani bir adım atacak size karşı. Bu çok iyi. Evet. Ee, sizin sadık bir dostunuz var size karşı canlarım benim. Bu dostunuz sizin iyi olmanızı istiyor. Hatta aklınızdaki kişiyi yönlendirecek olan da bu kişi. Hani sizin sadık dostunuz. Ee, burada çok güzel çıkmış çünkü o biraz arkadan destekliyor aklınızdaki kişiyi. Evet, burada bir tane kalp çıkmış. Kalp e, biraz sıkıntılı. Hani isminde Y harfi olan kişiler e, biraz daha yalnız kalacak. Hani akıllarındaki kişilerden hiçbir şey yok. Hani onu tamamen silmeyi düşünün bence. E, çünkü o kişi kendi hayatına devam ediyor. Ve çevresi çok kalabalık çıkmış burada. E, erkek kız bayağı bir kalabalık. İsminde Y harfi olan kişiler ve N harfi olan kişiler. Evet, dediğim gibi o insan kendi hayatına devam ediyor. Bence siz de kendi hayatınıza devam edin. Çünkü karşınıza o kadar güzel bir insan çıkacak ki, o kadar güçlü karakteri olan bir insan, buna siz bile şaşıracaksınız. Derler ya, tam ümidinizin bittiği yerde hani e, bir mucize olur. Aynı sizin hayatınızda da öyle olacak canlarım. Hayatınızda o kadar güzel bir mucize olacak. Ummadığınız anda olacak bu. Siz de çok şaşıracaksınız. Ve e, iki kişi arasında kalmış bir kişi var burada. E, sizin hani aklınızdaki kişi iki kişi arasında kalmış canlarım benim. E, bu kişi hani e, bir kız, hani gelinlik şeklinde çıkmış üstü. E, ve sizi mi seçsem diğerini mi seçsem, hayatına yeni bir kişi girmiş. Ama karakteri zayıf bir insan girmiş ve onunla arasında büyük bir sıkıntı olmuş ve size geri dönebilir bu bayan. Ee, evet canlarım benim.
Bakalım başka neler var. Ee, siz bazı sıkıntılar yaşamışsınız zaten. Evet, e, yakında çok güzel mucizelerle karşılaşacaksınız. Ee, bu bir ay içinde olabilir. Hani e, önümüzdeki aylarda olabilir canlarım benim. Evet, mutluluklar diliyorum. Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.